42. sorumuz. Evet, atışlarını gerçekleştiriyor ve alınan puanlar. Evet, birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur, birinci atışı, ikinci atışı, üçüncü atışı. Hedef tahtasında her turda 3 atış yapıyor. Birinci turda 3 atış yapıyor. İkinci turda 3 atış. Üçüncü turda da 3 atış yapıyor. Ve en yüksek puanı birinci turda alıyor. Birinci turda şu ana kadar x'in toplamı 4 ama x eklenecek. İkinci turdaki puanı 12 ama y geliyor. Buraya da baktığımızda 6 ama z'miz de gelecek. En yüksek puanı burada almış. En düşük puanı burada alıyor. En yüksek puanı burada aldıysa ilk burada x'e tabii en büyük puan olan 7 puan almış diye düşünüyoruz. 11 yapar. 11 ise burada eksi 1 alsa 11 yapar. Demek eksi 3 burada olmalı. Eksi 3 burada ise burası kaç puan yaptı? 9 puan yaptı. X, Y, Z birbirinden farklı diyor. Yani bir daha eksi 3 ve 7'yi seçemeyiz. Ya 5'i seçeceğim ya eksi 1'i. 5'i seçersek bu en yüksek olur. 5'i seçemeyeceğim için Z'ye eksi 1'i seçiyorum burada. Evet, bu 11 puan yaptı. Bu 9 puan. Bu en az 3. tur 5 puan yaptı. 7 eksi 3 4. 4 eksi 1 de 3 yapar. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.